Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün futbol kariyer yani oynuyoruz. Bu short videosu, gel short videosu işte. E, isminizi söyleyin. Mesela YouTube kanalı ya da gerçek isminizi ya da bir futbolcunun ismini söyleyin. Ben buradan bu kartı yazıp yapacağım. Mesela örneğin Ahmet diyelim. Yok. Tabii. Market Mor. Türk. Sallıyorum. Fotoğrafınızı da yani isterseniz futbolcunun dilerseniz bunun fotoğrafını koyabilirim. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu unutmayın. 200 abone çok az kaldı yani. Az kaldı denilmez mi yani? Benim adım bu. Ben oyuncu değilim de zaten. Gerçek hayatta kaleciyim. <clears throat> Kalecinin sana iyi çıktı. Sizden bir çok çıkarsa 98 75 çıkar. Bunun gibi örneğin işte isminizi söylemesi Ahmet dedi biri. Onun ismini yaparım. Ama ilk ismini söyleyen ya da yani ilk yorum yapan kişi kişinin yapacağım. Yok, ilk 3 kişinin ilk 3 yorum yapan kişi, yani mesela ilk yorum yapan ve ikinci yorum yapan, bir de üçüncü yorum yapan kişileri yapacağım.